Herkese merhabalar. Değerli öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde maddenin ısı ile etkileşimi konusuna başlıyoruz. Öncelikle ısınmanın bağlı olduğu faktörlerden bahsedeceğiz. Diğer dersimizde ise hal değişimi ve hal değişimi grafikleriyle bu konuyu tamamen bitirmiş olacağız. Hazırsanız hemen başlayalım. Arkadaşlar, önceki yıllarda sıcaklık ve ısı kavramlarının farklı kavramlar olduğunu öğrenmiştiniz. Hemen bir örnek üzerinde hatırlayalım. İki tane cisim var, K ve L cisimleri. Bakın K'nin sıcaklığı otuz santigrat derece, L'nin sıcaklığı yirmi santigrat derece. Yani K L'den daha sıcak. Biz bunları temas ettirdiğimizde ne oluyordu? Sıcaklığı fazla olan maddeden sıcaklığı az olan maddeye doğru ısı akışı gerçekleşiyordu. Ve arkadaşlar bu ısı aktarımı her ikisinin sıcaklığı aynı olana kadar devam ediyordu. Yani K L'ye ısı verir, bunların sıcaklığı arada bir yerde buluşur. Mesela yirmi beş santigrat derecede. Dikkat ettiyseniz ben burada ısıyı ve sıcaklığı aynı şekilde kullanmadım. Çünkü arkadaşlar bunlar farklı kavramlar. Bakın ısı aktarılabilen bir enerjidir. Birimi olarak jül veya kaloriyi kullanıyoruz. Arkadaşlar bir maddenin ısısı sıcaklığına bağlı, öz ısısına bağlı yani cinsine ve aynı zamanda kütlesine bağlı. Yani bunları kombin bir şekilde düşünmek durumundayız. Fakat sıcaklık bir enerji değildir. Ölçmek için termometre kullanılır ve arkadaşlar birimi ise Celsius'tur. Gördüğünüz gibi özellikler birbirinden farklı. Ne yapmıyoruz? Isıyla sıcaklığı birbirine karıştırmıyoruz. Artık öz ısıya geçebiliriz. Sevgili öğrenciler, öz ısıdan bu sene ilk defa bahsedeceğiz. Sorularda sık sık karşınıza çıkacak. Çok basit bir mantığı var bakın. bir gram saf bir madde düşünün. Bunun sıcaklığını bir santigrat derece değiştirmek istiyoruz. Gereken ısı o maddenin öz ısısı oluyor. Yani sıcaklığı isterseniz bir santigrat derece arttırın, bir santigrat derece azaltın, fark etmez. Buradaki olay sıcaklık değişiminin bir santigrat derece olmasıdır. Ayrıca madde arkadaşlar bir gram olmak zorunda. Yani bu iki kilit noktaya odaklanıyoruz. Öz ısıyı bu şekilde tanımlıyoruz. Öz ısı ayırt edici bir özelliktir. Her saf maddenin öz ısı değeri birbirinden farklıdır. Arkadaşlar öz ısının birimi olarak jül bölü gram derece Celsius veya kalori bölü gram derece Celsius'u kullanıyoruz ve öz ısıyı küçük c harfiyle gösteriyoruz. Yine öz ısının maddenin miktarına bağlı olmadığını asla aklımızdan çıkarmıyoruz. Bakın mesela demirin öz ısı değeri sıfır virgül kırk altı. İsterse bu demir on gram olsun, isterse bir kilogram olsun, isterse bir ton olsun fark etmez. Hepsinin öz ısı değeri yine sıfır virgül kırk altı olacaktır. Çünkü bu maddenin cinsiyle alakalı bir şey. Kaptık mı arkadaşlar? Tanıma baktığımızda ne demiştik? bir gram saf bir maddenin demiştik. Biz olayı zaten bir grama indirgedik. Dolayısıyla öz ısı madde miktarına bağlı değildir diyoruz.
Şimdi arkadaşlar tabloya bakalım. Burada demir, kurşun, su ve etil alkole ait öz ısı değerlerini görüyorsunuz. Öz ısı değeri en büyük olan madde burada hangisi? Su. En küçük olan ise kurşun. Yani burada şöyle bir yorum yapmak mümkün. bir gram suyun sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için dört virgül on sekiz joule ısı lazım. bir gram kurşunun sıcaklığını bir santigrat derece arttırmak için çok az ısı lazım, sıfır virgül on üç joule. Bu ne anlama geliyor? Öz ısı değeri büyük olan maddeleri ısıtmak zor. Öz ısı değeri küçük olan maddeleri ısıtmak daha kolay. İşte efsane notumuz geldi. Bu not arkadaşlar birçok soruda kullanacağınız can alıcı bilgilere sahip. Asla burayı aklımızdan çıkarmıyoruz. Bakın şimdi. Öz ısısı küçük olan maddeler çabuk ısınıyor ve çabuk soğuyor. Fakat öz ısı değeri büyük olan maddeler geç ısınıyor ve geç soğuyor. Mesela suyu düşünün. Bakın öz ısı değeri oldukça büyük. Suyu ısıtmak zordur. Yani sıcaklığını geç arttırırız. Fakat uzun süre soğumaz, sıcak kalır. Çayımızı alırız, uzun süre sıcak bir şekilde içebiliriz. Ama arkadaşlar metaller, mesela demir. Bakın öz ısı değeri oldukça küçük suya göre. Demir çabucak ısınır fakat çabucak soğur. Toparlayalım. Öz ısısı küçük olan maddeler, metaller gibi düşünün. Çabuk ısınıyorlar ve çabuk soğuyorlar. Fakat su gibi öz ısı değeri büyük olan maddeler geç ısınıyorlar fakat geç soğuyorlar. Bu iki bilgi çok çok değerli. İyi bir şekilde kavramanızda fayda var. Şimdi öz ısının ısınmaya etkisini hemen bir örnek üzerinde yakından inceleyelim. Arkadaşlar bakın burada bize bilgi verilmiş. Ne diyor? Etil alkolün öz ısısı sudan küçüktür. Suyunki dört virgül on sekiz, etil alkolün iki virgül dört. Eğer ben bunları eşit kütleli alırsam ve eşit süre ısıtırsam ne olacaktır? Etil alkolün sıcaklığı daha fazla artacaktır. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Ben yüz gram su aldım, yüz gram etil alkol aldım. Aynı şekilde özdeş ocaklarla bunları beşer dakika ısıttım. Ben ne öğrenmiştim? Öz ısı değeri küçük olan maddeler daha hızlı bir şekilde sıcaklığını artırıyorlardı. Baktığınız değerlere iki virgül dört, dört virgül on sekiz. Hangisi küçük? Tabii ki arkadaşlar etil alkolün öz ısı değeri daha küçük. O zaman bunun sıcaklığı daha fazla artacaktır. Suyun sıcaklığı daha az artacaktır. Umarım bunun ısınmaya etkisini rahat bir şekilde görmüşsünüzdür. O zaman ne diyoruz? Öz ısı değeri küçük olan maddelerin sıcaklık artışı daha fazla olur diyoruz eğer şartlar eşitse. Evet, şimdi arkadaşlar birazcık kütle ile alakalı konuşalım. Kütlenin de çünkü ısınmaya etkisinin olduğunu biliyoruz.
Nasıl bir deney yapacağız? Bu sefer kaplara su koyduk. Yani buradaki sıvıların cinsi aynı. Fakat bunların kütleleri farklı. Bakın birincisinin kütlesi elli gram, diğerinin kütlesi yüz gram. Diyor ki bana ben bunları eşit süre ısıtırsam, mesela her ikisini de beşer dakika ısıtırsam ne olacaktır? Kütlesi az olan suyun sıcaklığı daha fazla artacaktır. Mesela arkadaşlar elli gram su yirmi santigrat derece sıcaklığını arttırdıysa yüz gram su on santigrat derece bir artışa sahip olabilir. Gördüğünüz gibi kütlesi az olanın sıcaklık artışı daha fazla olur. Kütlesi fazla olanın sıcaklığı daha az artar. Hocam bunu nerede görebiliriz başka? Nerede görebilirsiniz? İki tane kettle alın. Birine az su koyun, diğerine çok su koyun. Eşit süre arkadaşlar bunları ısıtın. Az su olan kettle'daki suyun daha sıcak olduğunu rahatlıkla görürsünüz. Bunu da toparlıyorum. Farklı kütleli sular eşit süre ısıtılırsa kütlesi az olan suyun sıcaklığı daha fazla artacaktır. Peki acaba kullandığım ocak sayısının veya ocağın gücünün ısınmaya etkisi var mı? Elbette var arkadaşlar. Bakın şimdi yine iki tane kap aldım. Bunların içerisinde su var. Ayrıca bunların kütleleri eşit. Fakat ne yapıyorum? Ben bunlara farklı miktarlarda ısı veriyorum. Bakın her ikisi de iki dakika ısıtılmış. Fakat birincisinde bir ocak var, diğerinde iki ocak var. O zaman ne diyeceksiniz? Hocam birincisine az ısı verdik, ikincisine çok ısı verdik. Ne olacaktır arkadaşlar? Fazla ısı verilen suyun sıcaklığı daha fazla artacaktır. İkincisinde iki tane ocak olduğu için sıcaklığı daha fazla artar. Birincisinde bir tane ocak olduğu için sıcaklık artışı daha az olur. Mesela birincisi on santigrat derece sıcaklığını arttırırsa diğeri yirmi santigrat derece arttırır diyebiliriz. Gördüğünüz gibi verdiğimiz ısının değerinin de yine sıcaklığın artışına etkisi var gençler. Evet, şimdi bu konuyla alakalı gerçekten çok önemli bir kısma geçiyoruz. Arkadaşlar sorularda bağımlı, bağımsız ve sabit değişkenler çok sık soruluyor. Bunlarla alakalı kesinlikle kafanızda soru işareti olmaması lazım. Isı sorularında arkadaşlar bu değişkenlerin yorumlaması çok sık bir şekilde karşınıza çıkacaktır. Gelin bir örnek üzerinde bu değişkenleri nasıl yorumlayacağınızı beraberce konuşalım. Örneğimize baktık. Ne diyor bize? İlk sıcaklıkları ve kütleleri eşit olan demir ve bakır plakalar var. Bunları özdeş ısıtıcılarla bir dakika boyunca ısıtıyorum ve maddelerin sıcaklık artışlarını belirliyorum. Burada ne yapacağım? Bağımlı, bağımsız ve kontrol edilen değişkenleri bulmuş olacağım. Olayı beraberce bir daha hatırlayalım.
Bakın birincisinde elli gram demir var, ikincisinde elli gram bakır var. Ben bunları özdeş ısıtıcılarla bir dakika boyunca ısıttım ve ne yaptım arkadaşlar? Buradaki sıcaklıkların artışlarını beraberce inceledim. Alt tarafta bize bilgi vermiş. Demirin öz ısı değeri sıfır virgül kırk altı, bakırın sıfır virgül otuz yedi. Ben ne biliyorum? Öz ısı değeri küçük olan maddenin sıcaklığı çok daha hızlı bir şekilde artıyor. O zaman ne olacaktır? Demirin öz ısı değeri daha büyük olduğu için sıcaklığı daha az artacaktır. Bakırın öz ısı değeri daha küçük olduğu için sıcaklığı daha fazla artmış olacaktır. Geldik değişkenlere. Arkadaşlar bağımsız değişken araştırmacının etkisini görmek istediği, bizzat kendi eliyle değiştirdiği değişken oluyor. Yani biz neyi araştırıyorsak o bizim bağımsız değişkenimiz oluyor. Bizzat ne yapacağız bunu? Kendi elimizle değiştireceğiz. Deneye baktığınızda ocaklar özdeş, ısıttığımız süreler aynı, birer dakika. Kullandığımız maddelerin kütlesi aynı, ellişer gram. Biz neyi değiştirdik? Maddenin cinsini değiştirdik. Bakın birincisinde demir kullandık, ikincisinde bakır kullandık. Yani biz burada maddenin cinsinin sıcaklığın artışına etkisini görmek istiyoruz. O zaman bağımsız değişken ne olacaktır? Maddenin cinsi olacaktır. Kaptık mı? Geçiyoruz bağımlı değişkene. Bağımlı değişken bağımsız değişkenden etkilenen durumdur. Aynı zamanda kısaca buna ortaya çıkan sonuç diyebiliriz. Biz burada ne yaptık? Maddelerin cinsini değiştirdik. Demir kullandık, bakır kullandık. İşte maddenin cinsi bizim bağımsız değişkenimizdi. Bundan etkilenen durum ne oldu? Bu maddelerin sıcaklık artışları oldu. Bakın demirin sıcaklığı az arttı, bakırın sıcaklığı fazla arttı. Yani bağımlı değişken sıcaklık artışı olacaktır. Maddenin cinsinin sıcaklık artışına etkisini gözlemlemiş olduk. Arkadaşlar kontrol edilen değişken ise değiştirilmeyen, sabit tutulan faktörler oluyor. Bakın her ikisini de birer dakika ısıttım. Yani ben bunlara eşit miktarda ısı aktardım. O zaman aktarılan ısı miktarı kontrol edilen yani sabit tutulan değişken olacaktır. Aynı zamanda ben neyi sabit tuttum? Her ikisinin kütlesi elli gram görüyorsunuz. Yani bu maddelerin kütlesini de sabit tutmuştum. Bu da yine kontrol edilen değişkene örnek olarak verilebilir. Evet, şimdi arkadaşlar çok güzel bir sorumuz var. Bu soru üzerinde bütün konuyu toparlayacağız. Bütün bilgileri özetleyeceğiz. Bu soruya odaklanıyorsunuz. Kütleleri verilen saf sıvılarımız var. Bunları alıyoruz. Özdeş ısıtıcılarla eşit süre ısıtıyoruz. Ve arkadaşlar bu sıvıların sıcaklık değişimlerini tek tek belirliyoruz. Hal değişimi gerçekleşmiyormuş. Buna göre aşağıdaki ifadelerden hangileri doğrudur diye bizlere soruluyor. Şöyle baktık. Birinci ve ikinci kapta X sıvısı var. Yani cinsler aynı. Birincisinde elli gram, ikincisinde yüz gram olduğunu görüyorum. Ben bunları eşit süre ısıttığıma göre arkadaşlar ne olacaktır tabii ki? Kütlesi az olanın sıcaklığı daha fazla artacaktır. Kütlesi fazla olanın sıcaklığı ise daha az artacaktır. Bunu gördük.
Şimdi bir ve üçe baktığımızda bunların cinslerinin farklı olduğunu görüyoruz değil mi? Bakın X sıvısı, diğeri ise Y sıvısı. Kütleler eşit mi? Evet eşit. Ben bunları eşit süre ısıttığıma göre ne diyeceğim? Öz ısı değeri büyük olanın sıcaklığı daha az artar. Öz ısı değeri küçük olanın sıcaklığı daha fazla artar diyeceğim. Hangisinin sıcaklığı daha fazla artmış? Tabii ki üçüncü kaptaki sıvının. Yani Y'nin öz ısı değeri oldukça küçük diyebiliriz. Kaptık mı? Birinci ifadeye baktık. bir ve üçüncü kaplardaki sıvıların sıcaklıklarını eşit miktarda artırmak için birinci kaptaki sıvıya daha çok ısı vermek gerekir. Evet, ifade doğru. Neden? Çünkü arkadaşlar az önce konuşmuştuk. X'in öz ısı değeri Y'den daha büyüktür. Yani X'in sıcaklığını arttırmak daha zor. Bakın Y'nin sıcaklığı daha hızlı bir şekilde arttı. O zaman ben bunların sıcaklığını eşit miktarda arttırmak istiyorsam ne yapacağım? Birinci kaptaki sıvıya yani X'e daha çok ısı vereceğim. Birinciyi anladık. Geçiyoruz ikinci ifadeye. Kaplardaki sıvıların öz ısıları arasındaki ilişki iki büyüktür bir büyüktür üç şeklindedir demiş. Çok tehlikeli bir ifade. Ne demiştik? Öz ısı madde miktarına bağlı değildi. Yani bir suyu düşünün. Suyun bir gramı, on gramı, yüz gramı fark etmez. Hepsinin öz ısı değeri dört virgül on sekizdir. Çünkü bu madde miktarına bağlı değildir. bir ve ikiye bakıyorsunuz. X sıvısı, X sıvısı. O zaman ikinin öz ısı değeri neden birden büyük olsun? Böyle bir şey olabilir mi? Olamaz arkadaşlar. Diyeceğimiz şey şu. Bunlar zaten aynı sıvı. O zaman bunların öz ısıları birbirine eşit olacaktır diyeceğiz. Yani bir eşittir iki büyüktür üç diyebilirsiniz. İkinci ifade uçtu. Son ifadeye baktım. En fazla ısı üçüncü kaptaki sıvıya verilmiştir. Yine çok tehlikeli bir ifade. Normalde eğer dalgınsanız şunu söyleyebilirsiniz. Hocam grafiğe baktım. Evet. Üçüncü kaptaki sıvının sıcaklığı en çok artmış. Evet. O zaman buna acaba çok ısım vermişler. Hayır. Ben burada özdeş ısıtıcı kullandım. Hepsini eşit süre ısıttım. O zaman arkadaşlar verilen ısılar eşittir. Hepsini arkadaşlar eşit ısı verdik burada. Dolayısıyla şuna az buna çok diyemeyiz. Peki niye sıcaklıkları farklı arttı? Çünkü bunların kütleleri veya cinsleri farklıydı. Lütfen bunu da ıskalamayın. Bu yüzden cevabımız üçte gitti. Yalnız bir olacaktır. Yani A seçeneği.